Bilimin Oscar'ları olarak adlandırılan Breakthrough Prize gerçekleşti. İyi Kötü Çirkin Part 2'ye hoş geldiniz. Lily Collins klasik bir Armani silüetiyle karşımızda. Üst kısmı siyah kadife bir büstiyer, etek kısmı ise farklı bir tasarıma sahip, kendi başına ayrı bir şov gibi. Muhtemelen şifon bir kumaştan yapılmış ve ince detaylarla süslenmiş. Bu detaylar oldukça hoş. Etek tek tarafta kıvrılıyor ve aşağıya doğru şeffaflaşıyor. Şimdiye kadar gördüğüm en iyi Armani Privé elbisesi değil ama çok moda odaklı olmayan bir etkinlik için oldukça şık ve özgün bir seçim. Fazla yaygın olmayan bir tasarım olduğu için ve saçının modern kesimiyle uyumundan dolayı beğendim. İyi. Paris Hilton'un Jenny Packham elbisesi biraz 2006 havası veriyor. Işıltılı kısımdan başlayıp şeffaf kumaşa, oradan da bir tür pelerinimsi yapıya geçiş sağlanmış. Ama bu pelerin omuzdan değil dirsekten çıkıyor ve bu detay tasarım açısından karışık hissettiriyor. Sanırım Paris kendi tarzını bilmiyor. Çünkü bu siyah ışıltılı kumaş hiç Paris'in tarzı değil. Kathy Hilton giyse anlayabiliriz ama bu tarzın uzaktan yakından Paris'le alakası yok. Bedava verdiler sanırım. Daha farklı bir çizgide olmalıydı. Kötü. Salma Hayek hangi markayı giydiğini bilmiyorum ama bu kıyafeti üzerinde gerçekten çok beğendim. Oldukça sade, rahat ve havalı duruyor. Bileziğine bayıldım. Muhtemelen bu bir Saint Laurent tasarımı. Genel olarak kıyafeti bohem, hem zarif hem de fazla abartıya kaçmadan şık buldum. Beğendim. Çok yakışmış. İyi. Patty Jenkins. Bu elbise ne yazık ki başarılı değil. Altın, gümüş, ombre geçişli ve ucuz bir parlak kumaş kullanılmış. Elbisenin asıl sorunu önünden geçen devasa dikiş payı ve bu kısmı daha da ortaya çıkarmak istercesine tamamen pul işleme yapmışlar. Şaka gibi. Bu dikiş vücudu dikey olarak ikiye bölüyor ve bu vücut hatlarını çok kötü etkilemiş. Üstelik bu bölümde kumaş özellikle pelvik bölgesinde toplanıyor ve buruşuyor. Bu da elbiseyi olduğundan da kötü göstermiş. Yani eğer bir elbisenin önünde görünür bir dikiş hattı veya payı varsa satın alma, giyme, bakma bile. Tıpkı Jurassic Park'taki T-Rex gibi göz teması kurmazsan seni görmez. Bu elbise de öyle ve tabii ki kötü.
Bad, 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 bad. I can get out bed, no drugs make me bad.